Yılda yaklaşık 860 bin hastaya sağlık hizmeti.
51 bin cerrahi girişim.
Ve 2150 doğum.
Acil serviste yılda 93 bin hastaya hizmet.
Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi.
Sağlığınızla ilgili her şey için. Ege'den sağlık.
Günaydın sevgili Radyo Ege Kampüs dinleyenleri ve Ege Üniversitesi televizyonu izleyenleri, bir Ege'den Sağlık programıyla daha her sabah olduğu gibi radyolarınızdayız ve televizyonlarınızın karşısındayız tabii ki. Yayınlarımız artık Radyo Ege Kampüs'le birlikte gittiği için ikisini birlikte tabii ki söylemekte fayda görüyorum her sabah olduğu gibi. Bugün de yine bizlerle birlikte çok değerli bir öğretim üyemiz var. Fazla vakit kaybetmeden hemen sizlere anons etmek istiyorum. Bugün Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Anabilim Dalı Çocuk Nefroloji Bilim Dalı öğretim üyesi Profesör Doktor Sayın Sevgi Mir bizlerle birlikte. Bugün Sevgi Mir hocamızla çocuklarda idrar yolu enfeksiyonlarını konuşacağız. Nedenlerini ve daha çok da korunma yolları üzerinde duracağız. Çünkü hocamız korunmaya çok önem veriyor çocuklarda idrar yolu enfeksiyonlarında. Ben fazla vakit kaybetmeden sözü hocama bırakmak istiyorum. Hoş geldiniz hocam programımıza.
Çok teşekkür ederim. Ben de hayırlı olsun diyorum.
Çok teşekkürler hocam, sağ olun.
Çok memnun oldum.
Sizinle geçtiğimiz aylarda zaten radyomuzda da çok çeşitli programlar yaptık. Bunların başında çocuklarda idrar yolu enfeksiyonları ve en son konuştuğumuz çocuklarda hipertansiyon.
Evet.
Bunlar tabii ki çok önemli. Özellikle çocukluk çağında sanıyorum teşhis edildiği zaman korunma ve önleme amacıyla sanıyorum daha da bir önemli hale geliyor.
Evet, evet.
Şimdi bugün çocuklarda idrar yolu enfeksiyonları konuşacağız ama geçtiğimiz günlerde Dünya Böbrek Günü'ydü yanlış hatırlamıyorsak. Öncelikli olarak Dünya Böbrek Günü'nde günüyle ilgili düşüncelerinizi almak istiyoruz ve ne gibi aktiviteler oldu? Gerek farkındalık yaratmak açısından, gerek insanlara, hastalara mesaj vermek açısından neler yaşandı? Öncelikle bunu almak isteriz sizden.
Ben teşekkür ederim. Öncelikle böyle bir davet verildiği için çok teşekkür ederim. Çocuklar adına bu davetin <laughs> teşekkürünü yapıyorum. Şimdi şöyle bir olay var. 9 Mart, daha sonra da 13 Mart'a değiştirildi. Bu bir 14 Mart 13 Mart arasında Dünya Böbrek Günü kutlandı.
Evet.
Böbrek Günü dünyada kutlanıyor ama Türkiye'de ayrıca bir önemi var. 2010 yılında yapılan bir çalışma oldu. Büyük bir toplum çalışması. Yaklaşık 10.000 hasta üzerinden bir çalışma gerçekleştirildi ve 10.000 toplum taraması yapıldığında Türkiye'de bu yansıları herhalde gösterebiliriz. Arkadaşlar onu bir şekilde görüntüleri gösterirlerse o kadar da iyi olabilir.
Tabii eğer görüntülerimiz hazırsa, evet arkadaşlarımız bir yandan gösterebilirler.
Bu Türk Nefroloji Derneği'nin yapmış olduğu çok kapsamlı bir çalışmaydı.
Yaş grubu 40 yaş ile 16 yaş arasını kapsıyordu.
Şu anda zaten ekranda da görüyoruz hocam.
Şimdi onu bir geçelim. Ondan sonrasında bir devam edebilir miyiz?
Hı hı.
İşte bu çalışma, biraz sonra daha detayını vereceğiz.
Evet.
Ve bu çalışma sonucunda, yani bu tarama sonucunda ama 16 yaş en taban değer 16 yaş grubu alındı.
Evet.
16 ile 40 yaş arası alındı.
Şimdi şu kavramları biraz açacak olursak hocam.
Bunları ben anlatacağım. Bu böbrek fonksiyon bozukluklarının olup olmadığını gösteren değerler.
Hı hı.
Yani 90 dediğimiz zaman 90 ve üstü bizim böbrek fonksiyonunu ölçtüğümüz bir değerimiz var. Yani böbrek nasıl çalışıyor?
Evet.
Biz bunun eğer, onu bir başka programda da işleyebiliriz.
Tabii.
Eğer bir kişi boyunu, kandaki kreatinin değerini biliyorsa bir sabit değerle onu hesaplayarak böbreğinin o gün ne kadar iyi çalıştığını ortaya çıkarabiliyor.
Evet.
Bu normalde 100 gibi kabul ediliyor ama bazı hastalıklarda, örneğin şeker hastalığı gibi tablolarda böbrek aşırı çalıştığı için de böbrek yetmezliğine gidiyor.
Evet.
İşte anlaşıldı ki Türkiye'de bu 10.000 sağlıklı insan diye taranan bu grupta inceleme sonucunda biraz sonra değerlerini vereceğim.
Hı hı.
%15.7 kişide böbrek yetmezliği var.
Çocuklar için diyoruz değil mi bunu?
Hayır, hayır, bu erişkin, bir genel Türk toplumu için.
Ha, genel erişkin için. Evet.
Yani bunun anlamı ne biliyor musunuz? Her 6-7 kişiden birisi böbrek hastası Türkiye'de.
Evet.
Bu geçtiğimiz böbrek gününde de birçok meslektaşım, bu çalışmaya gönül vermiş olan birçok meslektaşım bu değeri verdiler. Bu bizim için çok önemliydi. Çünkü farkındalık esasında görünen diyalize giren hasta sayısında değil olay.
Evet.
Gene devam edersek biz o yansılarda onu gösterebileceğiz. Bunu devam edelim isterseniz, bir başka bundan sonraki gelen de görünebilir.
Evet.
Bunu da devam, bundan sonrasına geçelim. Evet, devam edelim, devam edelim.
Çocuk yaş grubu. Hı hı.
Evet, devam edelim. Acaba geliştirebilir? Yok, hayır, kalsın o zaman. Buradan itibaren dursun. Şunu demek istiyoruz. Yaklaşık olarak Türkiye'de bugün için yaklaşık 7,5 milyon kadar insan böbrek hastası. Yani her 6-7 kişiden birisinin böbrek hastası olduğunu biliyoruz.
Evet.
22 bin kişi de böbrek transplantı bekliyor.
Bekliyor.
Ama görünen şu ki biz sadece böbrek hastaları veya tedavi ettiğimiz hastalar esasında görünen buzdağının tepesi.
Evet. Görünen yüzü.
Altta çok büyük bir yüzde var, çok büyük bir rakam var ve onu farkında değiliz. İşte incelemeyle bu çıktı.
Evet.
Bunun arkasında bunu yapan nedenler ne diye baktığımızda ön sırada hipertansiyonun yer aldığını erişkin yaş grubunda.
Evet.
Çünkü 16 ile 40 yaşı belirtiyorum ben. Hipertansiyonun yer aldığını birinci sırada. Yine diyabetin yer aldığını, obezitenin rol olduğunu, metabolik sendrom dediğimiz bir komplike tablonun yer aldığını gördük. Yani Türkiye'de esasında görünmeyen, sadece hani televizyonlara çıkıyor, hastalar hasta olduğunda ortaya çıkıyor. İşte şu kadar diyaliz hastası var diyoruz.
Evet.
Bu diyaliz hastası yaklaşık 65 bin civarında bugün. 22 binde transplantasyon bekleyen var. Biz hep bunlarla uğraşıyor gibiyiz. Oysa Gelecekte önümüze gelecek rakam çok daha büyük ve görünmeyen bir buzdağı var altta.
Evet.
Yani buzdağının altı çok daha yüksek bir rakam olarak karşımıza geliyor. Benim bugün <laughs> özellikle belirtmek istediğim şey, İzmir her konuda bilinçlidir. Ege'de önderlik yapmıştır Ege Üniversitesi olarak. Bu çalışmanın içinde Ege Üniversitesi zaten çok bir görev aldı, büyük bir görev aldı. Hem meslektaşlarım hem bizler. Ama Ege'deki yaşayan herkes çok bilinçlidir. Bu bilinci bir kere aktarmak istiyorum.
Kesinlikle.
Yani burada büyük bir sorun var. İşte çocukta niçin önemli dediğimizde, kronik böbrek yetmezliği dediğimiz zaman, şimdi organ tabii farklı bir organ.
Evet.
Böbrek birçok fonksiyonu gören bir organ.
Böbrek.
Sadece vücudumuzdaki yıkım ürünlerini atmıyor. Bazı maddeler de üretiyor aynı anda.
Evet.
Bu maddeler mesela kanın yapımında, kan yapımında önemli. Kemiklerimizin gelişiminde önemli. Eğer bir böbrek hastası olursa kişi, o böbrek hastalığının sadece vücutta biriken toksik maddelerin birikimiyle ortaya çıkmıyor. Başka sistemleri de ilgilendiren belirtiler ortaya çıkıyor.
Evet.
Örneğin kan basıncı buna bir örnek. İkincisi kemik bozuklukları ortaya çıkıyor. Hastanın kansızlığı ortaya çıkıyor. Bu kompleks bir hastalık.
Evet.
Bunun neden tabii en büyük neden, evet burada bir değer var. Biz hekimlerin ve ailelere söylememiz gereken bir şey, evet hastaları tedavi edelim ama daha ucuz, daha kolay tarafı insanların hasta olmaması.
Kesinlikle.
İşte o zaman ne yapalım diye yaklaşıldığında burada bu hastalığa neden olan faktörleri saptamak zorundasınız.
Evet.
Acaba kronik böbrek hastalığına götüren etkenler nedir diye baktığımızda biraz önce erişkin yaş grubu için söyledim.
Nelerdir?
Türkiye'de hakikaten büyük bir sorun var. Giderek artan bir şişmanlık var. Onu Sağlık Bakanlığı da programlarında dile getiriyor. Herkes mücadele ediyor. Hipertansiyon var. Şeker hastalığı var. Peki çocuklarda nedir diye duruma baktığımızda, o biraz önce bir yansı geçmiştik. Belki ona geri dönersek gösterebilirim.
Böbrekle ilgili olan mıydı hocam?
Böbrekle olan bir önce geçildi hemen.
Evet. Böbrek slides sanıyorum.
Arkadaşlar onu gösterebilir. Bir önce, bir daha önceye geçebilir miyiz? Evet, bir daha önceki. Hı. Şimdi bakın, burada esasında üzülecek bir durumla karşı karşıya kaldık.
Evet.
Birinci sırada idrar yolu enfeksiyonlarının olduğunu gördük. Bu Ege bölgesindeki kronik böbrek yetmezliği tedavisi olan hastaların nedeni ne diye baktık biz kendi üniversitemizde.
Evet.
Çok büyük bir hinterland'da olan bir üniversitedir biliyorsunuz. Hasta yükü de çok fazladır.
Evet.
Bizi şaşırttı. Daha önceki yıllarda da böyleydi. İlk defa görüyorsunuz %60'lı değerlerde idrar yolu enfeksiyonu yer alıyor.
Evet. Çok yüksek bir oran aslında.
Şimdi gerçekten çok üzülüyorsunuz çünkü idrar yolu enfeksiyonu tedavi edilebilir bir hastalık.
Evet.
Eğer erken tanınırsa, tedavi edilirse böyle bir sonuçla karşılaşmayacaksınız. İşte ben o <laughs> nedenle bugün bunu konuşalım <laughs> demek istiyorum.
Buradayız. <laughs> Evet.
Ve ailelere yani böyle o bu değil de daha çok bunun korunma mekanizması. Hiç çocuklarımız idrar yolu enfeksiyonu olmasın.
Olmasın.
Olursa tabii ki tedavi edilir. Biz onun mekanizmasını anlatacağız ama amaç böyle bir barı gördüklerinde şu değeri en azından biz %60 azaltırsak devam edebilir miyiz? Bakın ülkeye büyük bir maliyet kazancı olacak.
Burada slaytta yansıda şey görünmüyor, silik görünüyor.
Evet.
Rakam Türk Nefroloji Derneği'nin gene sonuçları bunlar. Burada %23, yani kronik böbrek hastalarının yaklaşık %23'ünden idrar yolu enfeksiyonları sorumlu oluyor. Onu takip eden içerisinde nefritler falan var ama sonra şeyler geliyor, taş hastalıkları, mesane bozuklukları dediğimiz hasta grupları geliyor.
Evet.
Hepsini birden toplarsanız yaklaşık %35'lere çıkıyor.
Evet.
Şimdi bu pahalı bir hastalık.
Evet.
Yani biz bunu tedavi etmezseniz bu safhaya gelirse çok pahalı bir hastalıkla karşı karşıya kalıyoruz. Gerek böbrek hastalarını tedavi etmek, gerekse bunların diyalize girimi, belki transplant bunların için en ucuz tedavi ve karşınıza büyük bir mali külfet getiriyor.
Evet. Kesinlikle.
Yıllık maliyeti yaklaşık 7,5 milyon dolar gibi. Şimdi eğer biz bunu yarı yarıya azaltırsak, ben hep derslerde de aynı şeyi söylerim.
Evet.
Şimdi halka da onu söylemek istiyorum. Ne kadar çok okul, ne kadar üniversite, ne bileyim derslik, ne kadar çok alet alabiliriz. Onun için bu hastalığın olmamasına çalışmak lazım veya en azını atmak ve hep birlikte bunu öncelikle yarı sayıya indirmek için çok büyük bir çaba sarf etmemiz gerekiyor.
Evet. Ya da en aza indirgemek lazım, değil mi?
Az bir şeye ulaştık biz. Sadece tıp öğrencilerine, yani doktorlara eğitim vererek bu işin altından kalkamıyoruz.
Evet.
Halkın muhakkak bu işin içinde olması, anne babaların, hatta tabii çocuğun bu işin içinde olması lazım.
Ailelerin. Evet, kesinlikle.
Onun için bugün özellikle korunmadan söz edelim diye düşünüyoruz.
Evet. Evet. Şimdi korunmaya zaten tekrar geçeceğiz hocam. Yani yoğunluk olarak bizim de amacımız aslında dediğiniz gibi korunmayı anlatmak, bilinçlendirmek.
Hı hı, hı hı, hı hı, hı.
Şimdi aslında nedenlerini de merak ediyor anne babalar. Yani benim çocuğum neden idrar yolu enfeksiyonu oldu? Özellikle yani biz çevremizden duyduğumuz kadarıyla okul çağı çocuklarında, okula yeni başlayan çocuklarla, başka çocuklarla iletişim içerisinde aynı ortamda bulunmaları, işte aynı tuvaleti kullanmaları, aynı bardaktan su içmeleri vesaire, bu örnekler çoğaltılabilir.
Hı hı.
Acaba nedenleri arasında bu tarz şeyler mi sayılıyor yoksa daha ciddi sebepler mi var altında?
Şimdi esasında ciddi sebepler yok da bildiğimiz, yani doğru diye yaptığımız yanlışlar var.
Hı hı. Evet, bu çok önemli aslında.
Şimdi bunu da açtığınız için çok teşekkür ediyorum. Çünkü korunmayla da bu çok iç içe. Bakınız, yeni doğan döneminde biz 100 yeni doğandan 3'ünde idrar yolu enfeksiyonu görüyoruz.
Evet,
Hele bu bebek prematüre doğmuşsa bu oran 3,5-4'e çıkıyor. Düşünün, 100 tane yeni doğandan 4'ünde idrar yolu enfeksiyonu var ve orada hekim dikkatli olacak.
evet,
Hasta da eğer çocuğu iyi kilo almıyorsa, gece huysuzlukları varsa, böyle bir bebekle karşı karşıyaysa bir hekime götürmesi lazım. Ama şimdi bizim ailelerden beklentimiz şu: lütfen hekimlere de bu bebek idrar yolu enfeksiyonu olamaz mı diye sorsunlar diyoruz.
evet,
Çünkü gidip yurt dışındaki örneklere baktığımız zaman, biraz sonra örneği vereceğim, nasıl indirmişler aşağıya diye baktığımızda ailelerin bilinci çok önemli. Ailenin de sorması, ailenin de hekimi dürtmesi lazım.
Bu değer oldukça yüksek. Eğer kilo almayan, huysuzluğu olan bir bebek varsa gidecek, ateşi varsa. Burada en önemli belirti ateş.
Ateş.
Ateş yüksekliğiyle geliyor bunlar. Bu bebekler genelde erkek çocuklarda bu yaş grubunda çok fazla ve bu erkek çocuklarda genelde doğuştan idrar yollarına ait bir bozukluk oluyor.
Evet.
Bu idrar yolu dediğimiz zaman biz enfeksiyonu böbrek, mesaneye kadar bağlı olan yol ve mesane ve mesane idrar torbası, yani idrar torbasından işte idrar yaptığı deliğe kadarki kısmı kastediyoruz.
Hı hı.
Bu bölgedeki bir enfeksiyonu kastediyoruz. Şimdi bu bölgede bir doğuştan anomali olabiliyor ama olmayan durumlar da var.
Evet.
Olmayan durumlar ne? Bakılmış ki sünnetli erkek çocuklarla sünnetsiz erkek çocuklar arasında idrar yolu enfeksiyonu geçirilme şansı 100 kat daha az.
Artı az.
Yani sünnetliyse sünnetli çocukta 100 kat daha az oluyor.
Ha, sünnetli çocuk için diyoruz. Evet. Demek ki buradan da şu sonuç çıkıyor hocam.
Evet.
Biz başka bir programda sünneti ele almalıyız, değil mi?
Evet, biz onu evet bir çocuk cerrahisi grubuyla çok güzel olur alırsak.
<laughs> Evet.
Biz şimdi diyoruz ki bu ülkenin %99'u Müslümansa ve sünnet olması gerekiyorsa lütfen bunu erken yaşta yaptırtın.
Evet. Hı hı.
Yani yeni doğan döneminde yaptırtın. Hem bunun anestezi problemi falan da daha az olacak. Sünnet çünkü koruyucu bir faktör.
Evet.
Peki kız çocuklarda neden oluyor? Bütün ömrü boyunca kız çocukların idrar yolu enfeksiyonu olma şansı var. Doğuştan bir yolu, yani mesane ile idrar yaptığı delik düz ve kaka oraya çok rahat bulaşıyor.
Hı hı. Evet.
Bu boşluğu, bu düzlük bir başka şekilde de kolaylık sağlıyor. Bez bağlandığı için altına bebeğin.
Hı hı. Hı hı.
İşte kakanın bulaşması kolay oluyor. Onun için diyoruz ki annelere lütfen temizliği burada çok önemli.
Hijyen.
Evet, suyla yapınız ve önden arkaya yapınız diyoruz.
Evet.
Dezenfektan maddeler kullanmayın diyoruz. Çünkü kullandıkları zaman oranın yapısı bozulmuş oluyor. Dolayısıyla bakın idrar yolu enfeksiyon nedenleri arasında değişmeyen bir olay var. İdrar yolu enfeksiyonlarında etrafta başkasına mikrop bulaşmıyor çocuğa. Kendi kakasındaki mikrop bulaşıyor.
Evet. Bu ayrımı da yapmalıyız.
Yani onun tuvalete oturması, elbette temiz yere gitsin ama başkasının bir kakası ona bulaşmıyor.
Hı hı.
Kendi ortamındaki kaka bulaşıyor.
Kendi mikrobunu aslında kendi almış oluyor.
Evet. Dolayısıyla bunu bir kere aileler bilecek ve lütfen bez bağlıyorsa dahi bizim için 1-1,5 saatte bir çişini yapmasa dahi altını açacak ve yıkayacak ve anneler özellikle temizliği önden arkaya yapacak.
Hı hı. Evet.
Hekimlerine soracak. Erkek çocuksa da biz sünnet derisinin temizliğini öğrenmelerini istiyoruz ve erken sünneti öneriyoruz. Şimdi çocuk büyüdüğü zaman çocuğun okula gittiği dönemde, ki şimdi 5 yaşında okula gidecek.
Evet.
Lütfen aileler bir yanlış yapıyorlar. Tuvalete gitmemesi. Türk toplumunda bir şey var. Tuvalete her yerde gitmeyen çocuk muteber bir çocuk gibi algılanıyor.
Evet.
Oysa yanlış. İdrar kesesinin 1,5 saatte, bilemediniz 2 saatte bir boşaltılması lazım. İşte bunu boşaltmadığı zaman kendi kakasındaki veya o bölgedeki mikrop idrar yollarına ulaşıp özellikle kız çocuklarında mesaneye kadar gidip idrar yolu iltihabı yapıyor.
Evet.
Dolayısıyla aman etraftan mikrop bulaşmasın, o olmasın, bu olmasın deneceğine Lütfen onları tuvalete gitme konusunda özendirin. Alkışlamayın az ve seyrek idrar yapmayı.
Evet.
Bir de eğer bu bir problemse hep birlikte taşın altına elimizi koyalım. Tuvalet temizliğini, tuvaletin temiz tutulması gerekli olduğunu çocuklarımıza anlatalım. Bu arada hemen aklıma geliyor. Tabii çocukların ellerinin de iyi yıkanması lazım.
Kesinlikle.
İyi yıkamasını öğretmemiz gerekiyor.
Evet.
Bu şekilde yani hazırlayıcı faktör kendi kakasındaki bir mikrop. Ama bir de tabii idrar yollarına yerleşmiş olan, doğuştan bozukluğu olan çocuklar. Onlar yeni doğan döneminde zaten hemen tanınmak durumunda oluyor. Tanınmazsa problem oluyor. Benim burada işaret etmek istediğim bir nokta var ailelere vermek istediğim mesaj. Ege bölgesi için olmazmış gibi geliyor ama esasında her zaman rastlıyorsunuz. Çocuğun idrarını tutamaması, idrarını kaçırması, sıkışarak tuvalete gitme, kabızlık, uzun süreli kabızlıklar veya kakayı kaçırma, idrar yolu enfeksiyonu belirtisi olabilir veya hazırlayıcı faktör olabilir.
Evet. Evet.
Aileler bunu göz ardı etmemeliler. Gece kaçırmaları geçer diye atlanılmamalı. Evet, soya çekim var ama bunun bir kısmında da %30 kadar idrar yolu enfeksiyonu var. Lütfen bu şikayetlerini hekimle mutlaka paylaşsınlar. Hekimlere mutlaka söylesinler, örtmesinler, gizlemesinler, beklemesinler. Çünkü erken yakalanırsa bunlar çok daha çabuk ve kolay tedavi edilebiliyor.
Evet.
Bilmem sorunuzun cevabını verebildim mi? Yani bu çocuklara mikrop başka bir yerden gelmiyor.
Gelmiyor.
Ajan çoğu kez mikrop, mikroorganizma, kendi kakasında bulunan bir mikroorganizmanın öne bulaşması.
Evet.
Kolon diyoruz biz, bağırsak bakterileri rol oynuyor. Tabii temiz olmayan havuzlara girilirse mantarlar veya virütik salgınlarda bazen virüsler zemin hazırlayabiliyor.
Evet.
İdrar yolu enfeksiyonu nedeni olabiliyor. Bir başka olay da parazit. Paraziti muhakkak göz ardı etmememiz lazım.
Evet.
Bağırsak parazitleri idrar yolu enfeksiyonu kolaylaştıran bir faktör. Çocuklarımızı parazitten korumamız gerekiyor.
Evet. Gerçekten bir çok farklı neden var ama bunlardan en önemlisi yani bizim şu anda sizle birlikte öğrendiğimiz mikrobu kendi kendimize bulaştırdığımız, yani buradan da ailelere verebileceğimiz mesaj aslında hani çocukları her yerde tuvalete girmeme alışkanlığı kazandırmanın aslında yanlış olduğunu söyleyebiliriz büyük bir rahatlıkla.
Evet. Evet. Temizliğine dikkat edecek. Temiz koşullarda. En önemli şey tabii tuvaletlerin temizliği. Bir ülkenin gelişmişliğinin bir parametresi de tuvaletlerinin temiz olması ama unutmayalım ki çocuklarımıza şunu öğreteceğiz.
Evet.
Temiz bulmak istiyorsa temiz <laughs> bırakacak orayı ve el temizliği, evet, el temizliğine de çok önem gösterecek.
Temiz bırakacak. Evet, o artık bir slogan haline geldi. <laughs> Evet.
Bunlar olursa bir de annelerin bildiği yanlış var. Kız çocuklarına onu yanlış öğretiyorlar. Biz daima temizliği önden arkaya doğru diyoruz. Halbuki genel bir alışkanlık arkadan öne gibi.
Arkadan öne doğru.
Lütfen onu değiştirmemiz, hep birlikte bilmiyorlarsa bizim öğretmemiz, Maketler üzerine öğretmemiz gerekiyor.
Evet. Şimdi hocam tabii ki bu işin hem korunma boyutu hem de tedavi boyutu, korunmak için ve bunu hiç yaşamamak için konuştuk bu saate kadar. Ama şimdi tedavi yapılmazsa, yani tedavi edilmezse, tabii işin bu boyutuna da bakmak lazım. Aileleri bu konuda da bilinçlendirmek lazım.
Evet.
Böbrek yetmezliğiyle sonuçlanabiliyor mu ya da başka bir hasar acaba çocukta ya da kişide meydana geliyor mu tedavi edilmezse?
Evet. Şimdi esasında hastalığın en önemli problemi bu.
Evet.
Şöyle anlatıyoruz, kolaymış gibi geliyor ama bu hastalık genelde gizli seyreden bir hastalık. Kendine özgü çocukluk yaş grubunda belirtisi yok. Yani erken yaş grubunda biraz önce söyledik. Hekimin dikkatli olup yakalaması lazım ve ailenin de biraz onu uyarması lazım.
Evet.
Çocuk büyüdüğü zaman, çocuk biraz büyüdü, altına işte bezini, çişini söylemeye alışmaya başladıktan sonra sık tuvalete gitme, idrar kaçırma gibi belirtileri mutlaka göz ardı etmememiz gerekiyor. Ailenin bu şekilde uyarılması lazım. Unutmayalım ki polikliniğe gelen enfeksiyon tanısı alan hastaların ilk sırasında üst solunum yolu enfeksiyonları, idrar yolu enfeksiyonları yer alıyor.
Evet.
Dolayısıyla yani bu hastalık çok sık ama gizli belirtilerle gidiyor. Yani çocuk erişkin gibi ben çişimi yaparken ağrıyor, yanıyor. Bunu ancak 7 yaşından sonra söylüyor. Erken yaş grubunda söyleyemiyor bunu.
Söyleyemiyor.
Bilmiyor, farkında değil.
Evet.
Erişkindeki gibi yan tarafımda böğrüm ağrıyor diyemiyor. Karın ağrısıyla geliyor. Dolayısıyla burada bir gizlilik söz konusu var.
Evet.
Bir de bu grup hastaların içerisinde hakikaten hiç belirti vermeden gidenler var.
Evet.
Çocukluk yaş grubunda en önemli belirti biraz önce söylediğim gibi kilo alamama, genel bir huysuzluk, huzursuzluk, gastrointestinal sistem bozukluğu dediğimiz bulantı, kusma, iştahsızlık gibi belirtiler, işte idrarını tutamama gibi belirtiler var. Ama belirtisiz bir grup da var. Bu belirtisiz, hiç belirti olmayan grup daha çok adolesan yaş grubu dediğimiz 13-18 yaş grubunda ortaya çıkıyor. 13-18 yaş grubu arasındaki idrar yolu iltihaplarında ancak hekim uyanık olur da tetkik yaparsa teşhis koyabiliyor.
Hı hı.
Bunlara biz asemptomatik, hiç belirtisiz diyoruz. Kız çocuklarında çok yüksek.
Evet.
%5 dolayında bu yaş grubunda. Bizim yaptığımız incelemeler de böyle oldu. %5 olan bu kız çocukları, yani 100 çocuktan 5'inde hastalık var. Tedavi edilmezse ne oluyor? İşte bu anneler prematür bebek doğuruyorlar.
Evet. Hı.
Veya eklamptik doğum, preeklampti doğum esnasında eklampsi gibi bir tabloyla karşı karşıya kalınabiliyor. Yani bunlar ve tedavi edilmeyen hastalar, evet tedavi edilmediğinde son artık en ağır şekli kronik böbrek hastalığı ama bir kısmında böbrekte hafif hasarla iyileşme söz konusu olduğunda onlar ileride karşımıza hipertansiyonla karşımıza geliyor.
Evet, evet.
Yani hastalığın tedavi edilmemesi En ağır formatıyla bir böbrek yetmezliği ve bir diyaliz hastası olması.
Evet.
Ama onun daha hafif formlarını biraz önce söyledim. Kız çocukları da prematür bebek doğması ülke için bir ekonomik kayıptır ve de aile için çok büyük yüktür.
Kesinlikle.
Annenin eklamptik olması o gebeliğin çok problemli gitmesine neden olur. Bir başka olay da tabii böbrekte az da olsa bir skar olması hipertansiyon nedenidir. Dolayısıyla bunlar ağır sonuçlardır.
Evet.
Çocukların ondan korunması lazım. Ben aklıma geldiği için söyleyeyim. İzmir bölgesinde yapmış olduğumuz bir çalışma var bizim ilkokul çocuklarında.
Buyurun.
Sağlıklı çocuklar bunlar. Maalesef üzülerek belirtiyorum. İlkokul çocuklarında gizli kalmış idrar yolu enfeksiyonu şansı %4.6. Yani 100 tane ilkokul çocuğunun, ki biz 7 yaş ve üstüne bakmıştık, 7-11 yaşa, 5 tanesi hasta.
Evet. Beşine yakını. Evet.
Ve bunlar farkında değiller. Esas önemli olan burada farkındalığı yapmamız lazım. Aileleri bu konuda bilinçlendirmemiz gerekiyor.
Evet. Evet.
Evet, çok doğru işaret ettiniz. Korunma kadar farkındalık. Ve ondan sonra da işte hiç hasta olmayanları da hastalıktan korumak veya olanların da tekrarını engellemek gerekiyor.
Koruma. Evet. Hocam, programımızın yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Arkadaşlarım işaret ediyorlar son dakikalar ama ben şu son 3 dakikada şu konunun üzerinde durmak istiyorum izninizle. Ege bölgesini ele alacak olursak ya da İzmir'i. Bu konuyla ilgili çalışma yapan dernekleriniz mutlaka ki vardır. Siz de bir çocuk nefroloğu olarak derneklerle yaptığınız çalışmaları özellikle çocuklarda idrar yolu enfeksiyonlarından korunmayla alakalı yapılan çalışmalardan bir parça bahsetsek daha sonra da birlikte programımızı kapatalım.
Çok memnunum. Esasında hemen hızlıca söylemem gereken bir şey var. Korunma için lütfen ailelere bol su içirin çocuklarınıza diyoruz.
Evet, mutlaka.
Sık tuvalete gidin diyoruz. Sıkı giysiler giydirmeyin çocuklarınıza diyoruz ve sentetik giysiler giymesin diyoruz. Kız çocukları temizliğinden emin olmayan havuzlara girerken çok dikkatli olsunlar diyoruz.
Evet.
Parazitten kaçının diyoruz. Posalı yiyecek yedirin ki kabızlık olmasın ve düzenli idrar yapmayı öğretelim çocuklara.
Evet.
Düzenli idrardan kastımız tuvalete gitsin. Çok kez oyuna dalmak istediği için yarım kalkar tuvaletten, tekrar otursun, tekrar çişini yapsın.
Evet.
Şimdi efendim burada tabii biz evet bir takım bunun tek başına, tekrar ediyorum, bizim tek başımıza tıp öğrencilerimiz, doktorlar bizlerle başaracağımız bir iş değil. Çocuk doktorlarıyla yapamıyoruz bunu, tek başımıza halledemiyoruz bu meseleyi. Değerleri aşağıya çekemiyoruz. Ailelerin katkısı için bizim birkaç tane açtığımız olay var. Birisi Ege Üniversitesi Çocuk Sağlığı Hastalıkları Anabilim Dalı Nefroloji Bilim Dalı'nın bünyesinde açtığımız idrar yolu enfeksiyonu aile okulu var.
Evet. Aa, çok güzel.
Aileler bize başvurduklarında biz onlara bu konuda bir ders veriyoruz ve işte belli bir program alıyoruz.
Evet.
Çok revaç gördü bu. Biz bunun üzerine EGESEM bünyesi içinde şimdi bir sertifikasyon programı yapmaya çalışıyoruz.
Çok güzel. Evet.
Hazırlığını yapıyoruz. İnşallah onu duyuracağız en kısa zamanda. Bu yaklaşık 30 haftalık bir 30 günlük 30 saatlik bir program olacak ve sertifikasyon vereceğiz.
Evet.
Bu sertifikasyon sonra ileride onlara iş hayatında da katkısı olur diye gayret ediyoruz. Biliyorsunuz Avrupa Birliği bünyesi içinde böyle bir sertifikasyon gerekli.
Mutlaka ki. Evet.
Bir ikinci ve bizim çok övünerek yapmış olduğumuz, bizlerin de içinde görev aldığı İdrar Yolu Enfeksiyonu ile Mücadele ve Korunma Derneğimiz var. Buralarda biz de çalışıyoruz.
Evet.
Burası bir gönüllülük derneği. Oldukça iyi, çok iş gören, çok aktif gönüllülerimizle çalıştığımız bir grup. Onlar Ege Üniversitesi'ni birçok yönden nefroloji bölümünü destekliyorlar. Hayırseverlerle bize hasta olmuş çocuklarımıza daha çok ulaşabilmek için teknik olanak, diyaliz aletleri, işte eksik eşyalarımızı sağlıyorlar. Ama en önemlisi burada çalışan gönüllülerimiz, gönüllü annelerimiz diyoruz biz bunlara. Onlara eğitim verdiğimiz için hastalıktan korunmak için onlar da birer eğitim gönüllüsü olarak çalışıyor.
Evet.
Bizim buradaki sloganımız şu: mümkünse her apartmana, eskiden her mahalleyeydi ama şimdi her apartmana bir tane idrar yolu enfeksiyonu gönüllüsü koymak istiyoruz.
Çok güzel.
Katılımını bekliyoruz tabii herkesin.
Evet. Evet.
Çünkü biliyorsunuz marifet iltifata tabidir. <laughs> Eğer halk buna iltifat etmezse biz tek başımıza halledemeyeceğiz.
Evet, zaten her zaman söylüyoruz. Bu iş aslında ekip işi.
Evet, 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 evet.
Sağlıkla ilgili özellikle söz konusu olduktan sonra. Hocam çok teşekkür ediyoruz bugün bizlerle birlikte olup bu değerli bilgileri aktardığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Evet sevgili Ege Üniversitesi Televizyonu izleyenleri ve Radyo Ege Kampüs dinleyenleri, bugünlük de Ege'den Sağlık programımızın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bugün bizlerle birlikte olan öğretim üyemiz Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Anabilim Dalı öğretim üyesi Profesör Doktor Sayın Sevgi Mir'di. Kendisiyle çocuklarda idrar yolu enfeksiyonları ve idrar yolu enfeksiyonlarından korunma konusuna değindik. Umarım bir nebze de olsa size yardımcı olmaya çalışmışızdır. Bizler yarın aynı saatte tekrar karşınızda olacağız. Yarına kadar sağlıklı olup dünyaya huzurla bakmanız dileğiyle hoşça kalın diyoruz.
Yılda yaklaşık 860 bin hastaya sağlık hizmeti.
51 bin cerrahi girişim.
Ve 2150 doğum.
Acil serviste yılda 93 bin hastaya hizmet.
Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi.
Sağlığınızla ilgili her şey için. Ege'den sağlık.